Sen ki kuşlara bayrak olacak kumaştasın, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Geçiyor, tarih yazan şanını çelikler. Geçiyor, yükselerek kartal gibi teğmenler. Geçiyor, sanki bir dağ kıvrılıyor yerinden. Geçiyor, bulutlar ses veriyor ta derinden. Geçiyor, yaratanlar ölümsüz destanları. Geçiyor, memleketin şanlı evlatları. Geçiyor, baş yüksekte, vücut dik, mağrur gözler. Geçiyor, vatanın gözbebeği teğmenler.
Geliyor. Güneşi doğarken gökyüzünde karşılayan. Geliyor. Atasına yurduna selam duran. Asuman aşığı gökyüzüne sevdalı geliyor. Solunuzda huzurlarınızdalar efendim. Buradaki hareketimizde pilotumuz yakış yapacak ve hatta kendi etrafında dönecek. Ama uçak düz bir çizgiyi takip edecek. Damarlarındaki tüm kan başına hücum ederken tam altı yüz kilo yükle dokuz G ile keskin dönüş hareketi için geliyor ve gövde altında bulunan ay yıldızımızla tırmanışına başlıyor. Dalgalan sen de şafaklar gibi. Ey şanlı hilal! Kanat çırp, kartal gibi tek ve mağrur. Ey cesur Türk! Sayın Cumhurbaşkanım, her şeyin ona göre terste olduğu, ters geçiş tonu hareketiyle huzurlarınızda. Hazır ve şimdi.
Gökyüzüne imzamızı atmaya hazırlandığımız kovulu tırmanış hareketi için tam karşınızdan geliyor. Dışı asilliğin ve gücün göstergesi siyah renkli kartalım. Hem Türk hem de solo Türk'üm. Tam karşınızdan otuz metreden geliyor ve yüksel Türk, senin için yüksekliğin hududu yoktur. Ey Türk oğlu Türk, inleterek yeri göğü, sağlam çiğ sundukları. Ve şimdi de gücün sesten önce geldiği yüksek sürat hareketiyle huzurlarınızda. Solunuzdan otuz metre yükseklikten bin iki yüz kilometre hızla gelecek ve Türk milletinin gücünü bugün İstanbul'a, Şehriyar'a, Fatih Sultan Mehmet Han'ın şehrine nakış gibi işleyecek. Solumuzdan yaklaşıyor. Ufuklarda, yükseklerde bayrağımızı alalım. Sürat düşüşte gücümüzü bir WhatsApp dönüyor ve dik tırmanıyoruz. Türk Hava Kuvvetleri'mizin envanterinde bulunan en yüksek performanslı jeti olan F on altı uçağını birliklerinde kullanıyor ve solo Türk hareketiyle izliyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanım, dünyanın birçok yerinde F on altı uçabilir. Dünyanın birçok yerinde pilotlar bu hareketleri deneyebilir. Ama şimdi görecek olduğunuz bu hareketi ve estetiği üçüncü boyuta taşıyorum. Daha ne yapmalı efendim?
Dünya üzerinde F on altı uçağı üzerindeki tüm otoriteleri şaşırtan çok özel panosuyla bir kez daha karşınızda olacak. Dikkatle izliyoruz lütfen. Tam karşınızdan geliyor ve estetiği bir kez daha gökyüzüne nakış gibi işliyor. Ve Solo Türk'ün güçlü motor sesini duyuyorsunuz. Ve dört, beş, altı, yedi ve son sekiz. Medeniyetler beşiği. İçinde bulunduğumuz en güzel şehrimiz İstanbul'dayız ve bugün genç teğmenlerimizi uçuyoruz ve telsizden Yusuf Kurt Yüzbaşım sizlere sesleniyor.
Sevgili kanat arkadaşlarım, bugün Karşıda açılmış olsun. Karşıda açılmış olsun.
Selam kutsal şehire. Selam şanlı bayrağa. İstiklal için çarpışan ölene selam. Tam karşınızdan final için geliyor. Elleri gaz ve kumanda kolunda. Ayakları pedallarda. Gözleri sizde ama kalbi atasının izinde. İstiklal zaferler.